Evet arkadaşlar merhaba, ben İbrahim Bellur, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Evet arkadaşlar, pandemi sürecindeyiz malum. 9'lar 2 hafta öncesinde yüz yüze eğitimlere başladılar. Eminim ki öğretmenleri onlara yeterince yardımcı oluyordur zaten. Sınava yönelik değerlendirdiğimizde sınavda genellikle, yani Türkiye geneline baktığımda, Türkiye genelindeki öğretmen arkadaşlarımla konuştuğumda sınavların tamamen ders kitabı içeriğine bağlı olarak ortaya çıkacağı, hazırlanacağı söyleniyor. O yüzden biz de kitaptan hareketle sınavda hangi konular çıkabilir bir onları konuşacağız. Bu videodan sonra arkadaşlar mutlaka ama mutlaka kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet, gelelim sınavda ne çıkacak? Bir kere biz kendi okulumuzda öncelikle isimler konusuna kadar geldik arkadaşlar. İsimler konusunu açıyorum. Evet, yani şiir ünitesine kadar geldik. Şiirde bıraktık. İsimler konusunda en son dil bilgisi çalışmaları kısmında sayfa 61'deki özel isim, cins isim, somut, soyut, tekil, çoğul ve topluluk ismine baktık. Evet, sınavda da değerlendirdiğimizde böyle bir soru kesinlikle arkadaşlar çıkabilir demiyorum, çıkar. Neden? Size bir metin verir veya buraya gider kelimeler verir. Bu kelimelerin hangi isim türünde olduğunu siz karşılarına yazarsınız. Veya bir metin verir. Buradaki özelliklerin hangi isim türü olduğunu siz kendinize, kelimelerin hangi isim türü olduğunu siz kendiniz tabloya yazarsınız arkadaşlar. Biricik ve tek, eşi ve benzeri olmayan isimlere özel isim dendiğini, birden fazla çeşidi türü olan isimlere cins isim dendiğini biliyoruz arkadaşlar. Mesela İbrahim. İbrahim özel bir isimdir. Cins isme baktığımızda ise insan cins isimdir. Çünkü bu dünyada İbrahim bir tanedir. Ama insan bir sürü insan vardır arkadaşlar. Aynı şekilde değerlendirdiğimde Ceyhan dediğimde Ceyhan özel bir isimdir. Ama ilçe dediğimde bir sürü ilçe vardır arkadaşlar. Masa, kalem, sandalye, sıra bunlar da yine cins isimlerdir. Somut isim ve soyut isme baktığımızda 5 duyu organımızdan herhangi birisiyle algılanabiliyorsa somut, algılanamıyorsa soyuttur diyoruz arkadaşlar. Bize hem şu sınavımızda hem de üniversite sınavında sorabilecekleri bir diğer nokta ise şudur gençler: tekil, çoğul ve topluluk. Tekile baktığımda tek bir varlığı karşılayan ve çoğul eki almayan isimlerdir. Ağaç tekildir. Çoğul eki larlar ekini alarak çokluk anlamı veren isimlerdir ağaçlar. Çoğul eki larlar ekini almadan topluluk anlamı, çokluk anlamı veren isimleri ise biz topluluk ismi diyoruz. Tekil ağaç, Çoğul ağaçlar, topluluk orman. Tekile baktığımızda tekil asker, çoğul askerler, topluluğa baktığımızda ise ordu diyoruz. Veya koyun diyelim, koyunlar olsun çok çoklukta ve sürü ise gençler baktığımızda topluluk ismi oluyor. Peki burada bunun dışında bize ne gelebilir? Bunun dışında bize isim tamlamalarının çeşitleri gelebilir gençler. Biliyorsunuz isim tamlamalarına baktığımızda belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olmak üzere isim tamlamaları 3 ana kategoride değerlendiriliyor. Hocam takısız vardı. Asla arkadaşlar. Takısız isim tamlaması kalktı. Artık onlar sıfat tamlaması olarak kabul ediliyorlar. Evet, peki başka ne çıkabilir sınavımızda? Şöyle bir değerlendirdiğimizde kitabımızı açtık. Bir kere edebiyatın malzemesi nedir? Edebiyatın malzemesi nokta noktadır dediğimizde dildir diyeceğiz. Edebiyatın malzemesi dildir. Peki arkadaşlar burada kitabımızda sayfa 17'de bir ne var? Bir tablo var. Şimdi bu tabloya bakalım. Bu tabloda bize ne çıkabilir? Bir kere Türk Edebiyatı'nın dönemleri var. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki en önemli etken dindir arkadaşlar. Din. Peki Türk Edebiyatı'nın dönemlerini bize sınavda sorabilirler mi? Evet, sorabilirler. Türk Edebiyatı'nın dönemleri kaça ayrılır? Nelerdir? Sen ne yaparsın? İslamiyet öncesi dersin. İslami dönem Türk Edebiyatı dersin ve Batı etkisiyle geçen Türk Edebiyatı olmak üzere 3 ana kategoride değerlendirilir. Veya sınavda size bu tabloyu verir öğretmeniniz. Bu tabloda şurayı verir ama burayı boş bırakır. Burayı verir, burayı boş bırakır, şurayı verir, şurayı boş bırakır. Burayı verir, burayı verir, burayı boş bırakır. Burayı verir, şurayı boş bırakır. Bu şekilde boşlukları uygun kelimelerle siz doldurursunuz. Mesela burayı vermediyse o zaman ne diyeceksiniz gençler? Buraya sözlü edebiyatı yazacaksınız. Yani bu tabloyu ezberlemenizde, öğrenmenizde fayda var diyorum. Peki gelelim başka ne çıkabilir? Mesela başka edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisi. Güzel sanatlar ilişkisindeki edebiyata baktığımızda bir kere bu tablo bizim için oldukça önemli. İşitsel yani fonetik sanatlara giren arkadaşlar edebiyat ve müzik. Peki görsel plastik sanatlara girenler neler? Resim, heykel, mimari. Dramatik, ritmik sanatlara girenler ise tiyatro, sinema, dans, bale ve opera. Bunları da mutlaka ama mutlaka öğreniyorsunuz, sınavda çıkabilir gençler. Peki açık ileti ve örtük ileti kısmı var kitabımızda. Açık ileti ve örtük iletiye baktığımızda çıkar mı? Garanti vermiyorum. Çünkü eğer biz bir pandemi sürecinde olmamış olsaydık gençler kesinlikle çıkardı. Ama şu an biraz muallaklı bir soru olduğu için açık ileti ve örtük iletiyi belki de öğretmenlerimiz sınavlarda çok tercih etmezler. Ama yine biz yine de değerlendirelim. Açık ileti bir kere arkadaşlar Tartışma ve anlam karışıklığı olmayan herkesin aynı anlamı çıkarabileceği iletilere biz açık ileti, örtük ileti ise çağrışım anlamı kuran daha çok böyle kapalı anlatımlardır. Açık iletiler öğretici metinlerde karşımıza çıkarken, nesnel ağırlıklı metinlerde karşımıza çıkarken, örtük iletiler ise şiirsel metinlerde karşımıza çıkar. Benzetmeler, çağrışımlar, imgeler bunlardır. Peki sanatsal ve öğretici metinler dedik. Böyle bir tablo sınavda verilir mi? Verilir arkadaşlar. Bir şiir verilir, bir de öğretici bir metin verilir. Bu iki metni karşılaştırarak sanatsal ve öğretici metin arasındaki farkları belirleyin diyebilir. Evet, eğer karşımızda bir şiir varsa o zaman diyeceğiz ki bu baktığımızda sanatsal bir metindir. Bize bilgi veriyorsa bu öğretici bir metindir diyeceğiz. Peki sanatsal metnin özellikleri nelerdir? Hemen onları yazacağız. Estetik zevk uyandırmak amacıyla yazılır. Kelimeler yan ve mecaz anlamlıdır. Dil sanatsal işlevde kullanılır. Hayal gücü vardır. Söz sanatları vardır. Özneldir ve örtük ileti ağırlıklıdır. Genelde bu tarz metinlerde şiir dışında değerlendirdiğimde öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimleri kullanılır. Diğerine baktığımızda arkadaşlar öğretici metinlerde bilgi vermek amacıyla yazılır. Kelimeler gerçek yani temel anlamda kullanılırken dil göndergesel işlevde kullanılır. Hocam göndergesel işlev nedir? Eğer bir metinde bize bilgi veriyorsa biz buna göndergesel işlev diyeceğiz. Evet, nesnel olur, açık ileti söz konusudur. Bu tarz metinlerde de açıklayıcı ve tanımlayıcı anlatım biçimleri, anlatım türleri, düşünceyi geliştirme yolları kullanılabilir. Şöyle bir değerlendiriyorum, bakıyorum arkadaşlar, sınavda %2 milyon çıkacak olan bir soruya daha gelelim. Dilin kullanımdan doğan türleri. Bakın ağız, şive, lehçe, argo, jargon ve standart dil. Evet, ağız ve şiveyi maalesef karıştırıyoruz. Eğer Türkiye sınırları içerisindeyse Adana. Türkiye sınırları içinde mi? Evet. Adanaca konuşma. Ne yapıyorsun oğlum? Şş, kardeş buraya bir baksana. Hadi gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Bunlar Adana şivesi değil, Adana ağzıdır gençler. Ama Türkiye sınırları dışındaysa Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gibi Kıbrıs mesela ne var? MasterChef'te Tanya var değil mi? Tanya ne yapan diyor mesela. Orada da arkadaşlar baktığınızda <laughs> o bir şive. Çünkü Türkiye sınırları dışında. Evet, Azeri şivesi mesela. Ne diyoruz? Böyle bir soru kesinlikle çıkabilir gençler. Çıkar aslında, anlatım bozukluğu yapmayalım. Çıkar neden? Böyle cümleler verir. Cümlelerin karşılarına siz bunun jargon mu, argo mu, lehçe mi, standart dil mi, şive mi, ağız mı olduğunu yazarsınız. Buraya dikkat edin gençler, burası çıkar. Peki gelelim düşünceyi geliştirme yollarına. Düşünceyi geliştirme yolları sınavda çıkar mı? Evet çıkar. Bir paragraf verir ve yukarıdaki paragrafta kullanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelebilir.
Veya bir paragraf verir, der ki burada kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını nedenleriyle birlikte açıklayınız der öğretmeniniz. O zaman tanımlamada ne olacak, nedir, ne değildir sorularına cevap verecek. Eğitim sürekli ders işlenen bir yerdir dediğimizde eğitim nedir? Sürekli ders işlenen bir yerdir dediğimizde nedir, ne değildir sorularına cevap veriyorsa bu bir tanımlamadır. Örneklemelerde düşüncemizi somutlaştırmak amacıyla örnekler vereceğiz. Virgüller vardır örneklemelerde pratik olarak. Tanık göstermelerde ben bir düşünceyi savunuyorum ve bu düşüncemi kanıtlamak adına tanınan bilinen bir kişinin bir sözüne yer veriyorum. Buna yer veriyorsam buna da tanık gösterme diyoruz. Genellikle iki nokta üst üste ve tırnak işareti içinde oluyor. Bilge Kağan çok haklıdır. Ey Türk, sen tok iken açlığı bilmezsin demiştir gibi. Karşılaştırmada aralarında benzerlik ve karşıtlık bulunan varlık veya kavramlar bu özelliklerini ortaya koymak için karşılaştırılırlar. Sayısal verilere baktığımızda sayısal verilerde genellikle ne oluyor? Sayılar söz konusu olacak. Somutlamada soyut kavramlar somut bir varlıkmış gibi benzerlik yoluyla somutlaştırılacak arkadaşlar. Benzetmelerde gibi edatı genellikle bizim için oldukça önemli. Gibi olmasa da yine bir kavram bir başka kavrama ne yapılacak? Benzetilecek. Sınavda çıkacak olan bir diğer konuya baktığımızda gençler, yani çünkü çok fazla konu yok, o yüzden çıkacak olan diyorum. Ve çıkar bize tıpkı şuradaki kitabımızda sayfa 34'teki gibi böyle bir iletişim ögesi verebilir. Der ki birisi kafeye gitmiş, işte kişiyle müşteriyle garson arasındaki bir diyaloğu verir. Der ki buradaki gönderici kimdir? Alıcı kimdir? İşte göndericideki ileti nedir? Ondan sonra geri bildirim nedir? İşte buradaki kod nedir? İşte bunun bağlamı yani ortamı nedir? Bunları bize kesinlikle sorar arkadaşlar. O yüzden burada iletişimin ögeleri konusuna da iyi çalışmanızı istiyorum. Evet, özellikle öğretmenlerimiz sizler 2 hafta öncesine kadar dışarıda olduğunuz için, yani okulda olmadığınız için baktığınızda genelde tüm sınavlar için söylüyorum gençler, öğretmenlerimiz genelde ölçme değerlendirme kısmından ağırlıklı sorular sorabilirler. Hikaye konusuna geldiğimizde hikaye konusunda bir kere Türk Edebiyatı'nda temel anlamda iki çeşit hikaye vardır. Bunlar olay hikayesi ve durum hikayesi. Ama öncesinde hikayenin gelişimine baktığımızda modern anlamda hikaye ilk kez Tanzimat Edebiyatı ile birlikte edebiyatımıza giriyor. Peki öncesinde bakın sor demişim, sordum mu bilemem. Belki de sormamışızdır. Ama Türk Edebiyatı'na baktığımızda gençler hikayeden önce Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün yerini halk hikayeleri, destanlar, masallar, mesneviler ve Dede Korkut hikayeleri karşılıyordu. Peki biz burada neleri bileceğiz? Biz burada boşluk doldurma soruları gelirse, öğretmenlerimiz bize sorarsa, batılı anlamda hikaye örneğinin Türk Edebiyatı'na Tanzimat'la girdiğini, Ahmet Mithat Efendi Letaif-i Rivayet adlı eserinin hikayenin ilk yerli örneği olduğunu, batılı anlamda ilk hikaye örneğinin ise Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler olduğunu bileceğiz.
Ondan sonra baktığımızda sayfa 44'teyim gençler, bilginiz olsun. Hikayenin bölümlerine baktığımızda hikayenin bölümleri serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Hikayenin ana unsurları var. Bunlar kişi, olay, mekan, yer, yani yer ve zamandır. Mekan ve yer aynı şey. Ve bakış açısı sınavda çıkar mı? Çıkabilir. Bir metin veririz, deriz ki buradaki bakış açısını bize aktarınız. Peki bakış açısı hangi anlatım türüyle yazılmıştır dediğimizde de o zaman orada metne baktığımızda öyküleyici mi, betimleyici mi, açıklayıcı mı, tartışmacı mı anlatım türü olduğunu yazarız. Bakış açılarında hakim, ilahi yani her şeyi bilen anlatıcı vardır. Kahraman bakış açısına baktığımızda olayı yaşayan kahramanlardan birisidir. Ben anlatıcı. Gözlemci bakış açısına baktığımızda ise gençler sadece bir kamera sessizliği vardır. Mesela öğretmen sınıfa girdi, sırasına oturdu, defteri imzaladı ve öğrencilerine baktı. Daha sonra ayağa kalkıp dersi anlatmaya başladı. Burada herhangi bir yorum yok. Sadece olanı anlattığı için biz buraya gözlemci bakış açısı diyoruz. Sınıfa girdim. Öğrencilere şöyle bir baktım. Daha sonra kimler dersi işlemek istiyor dediğimde herkes parmağını kaldırdı. Ve daha sonrasında dersimize başladık. Girdim, kaldırdı, başladık gibi. Eğer olayı yaşayan kahramanlardan biri ise biz buna ne dedik gençler? Dedik ki bu kesinlikle ama kesinlikle kahraman bakış açısıdır. Öğretmen düşünceli bir şekilde sınıfına girdi ve aklından bir gece önce yaşadıkları geçiyordu. Abi sen kimsin? Tövbe tövbe, sen Allah mısın da biliyorsun. Bu her şeyi bilen anlatıcıya biz ilahi yani tanrısal bakış açısı diyoruz. Peki böyle bir soru gelir. Yani bir metin verir. Bu metindeki anlatım biçimlerini ve bakış açısını mutlaka ama mutlaka öğretmenimiz sorar gençler. Evet, baktığım zaman evet olay hikayesi ve durum hikayesi mutlaka sorulur. Hikaye türlerine baktığımızda der ki mesela işte giriş gelişme sonuç bölümlerinin olduğu, okuyucunun bir sonuca işte ne bileyim merak ögesinin ön planda olduğu, genellikle hareketli bir anın bir anlatımıdır, olay ağırlıklıdır dediğimizde bu hikaye biz olay hikayesi diyeceğiz. Bunun Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerine baktığımızda Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, bunları da ekleyebiliriz gençler. Durum hikayesine baktığımızda o olay ağırlıklı olmayan bir günün belirli bir kesitinin alındığı bir şekilde diğer adıyla kesit hikayeleri diyoruz biz bunlara. Merak ögesinin ön planda olmadığı, olayın sonucunun okuyucuya bırakıldığı hikayelere biz gençler baktığımızda durum hikayesi diyoruz. Olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay'dı. Durum hikayesinin ise iki önemli temsilcisi var. Bunlar da arkadaşlar Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık. Dünyaya baktığımızda olay hikayesinin temsilcilerini Maupassant görüyorum. Durum hikayesinin temsilcisini ise Çehov görüyorum. Evet, d, di, du, dü, t, ti, tu, tü'ler varsa, bir olay varsa, kişi varsa burada öyküleyici anlatım biçimi vardır. Bakın Bir başka uçağın sesi gelmeye başladı. Bizim ada uçakların üstünden geçtikleri bu yol güzergahı olmalı ki hep üstünden ya da solundan geçip gidiyorlar. Kedi sustu. Köpeğin gözü kapadı. Karga sesleri geliyor şimdi de. Vaktiyle bir ve bu zamanlarda kuş uğrardı. Cıvıl cıvıl öterlerdi. Küme küme bir ağaçtan ötekine konarlardı. Var mı var? Olay var mı? Var. Hareket var mı? Var. Hareket varsa, olay varsa, kişiler varsa, dı di du dü dı mıştı mişti muştu muştuyla bitiyorsa bu öyküleyici anlatımdır. Yok gözümün önünde resmedecekse, durağan bir anın anlatımıysa, kişiler yoksa durgun anlamı anlatıyorsa o zaman diyoruz ki böyle sıfatlara sıkça yer veriyorsa o da betimleyici anlatım olacak. Bakın. İri kafalı, koca enseli, iki dişi daima meydanda, yanakları kof sarkık, burnu çökük, aksi bir köpek. Ne yapıyor? Köpeğin özelliklerini veriyor. Durağan bir an anlatımını veriyorsa buna da arkadaşlar ne dedik? Evet, dedik ki betimleyici anlatım türü kullanılmıştır. Bakın anlatıcı bakış açılarını böyle bir tabloda vermiş. Öğretmenlerimiz de bu tablonun aynısını dahi sorabilirler. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. 9. sınıflar sınavlar yaklaştı. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.